Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Safvetü't tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Derslerimize Nisa suresi ayet yüz on altı ile devam ediyoruz. Estaizu billah. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bih. İnna Allaha, muhakkak ki Allah-u Teala, la yaghfiru, bağışlamaz, en yushrake bihi, kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz, affetmez. Ve yagfiru, bağışlar, ma dune zalike, bunun dışında, yani şirk koşmanın dışında, inkar etmenin dışında olan şeyleri affeder. Limen, öyle bir kimse için ki yeşâ'u, diledi. Dileyen, dileyen veya Allah-u Teala'nın kendisinin dilediği kişiler için Allah-u Teala her şeyi bağışlar, şirk koşmak hariç. Ey yani la yagfiru, bağışlamaz Allah-u Teala zenbe şirki, günah, şirk günahını affetmez. Ve yagfiru, bağışlar, ma dunehu, onun dışındaki, şirkin dışındaki şeyleri bağışlar. Minezzunubi, günahlardan. Limen yuridu, dileyen kişi için. Yuridu'dan kasıt e, dileyen veya Allah-u Teala'nın dilediği kişiler diye e, bu şekilde çeviriler yapılmakta tefsirlerde. Allah-u Teala şirk koşmak hariç dilediğinden dileyenin günahlarını bağışlar. Ve men yüşrik, ve her kim şirk koşarsa, ortak koşarsa, billahi, Allah-u Teala'ya şirk koşarsa, fekad dalle, muhakkak ki sapmıştır. Dalalen ba'ide, yoldan apaçık bir sapıklıkta sapıtmıştır. Uzak, çok büyük bir sapıklıkta sapıtmıştır. Ey yani fakad ba'ude, muhakkak ki uzaklaşmıştır. An tariqil hakki, hak yolundan ve saadeti, ve saadet, mutluluk yolundan ayrılmıştır. Bu'den kebiran, büyük bir ayrılıkta, büyük bir uzaklıkta uzaklaşmıştır. İn yed'une, onlar dua etmezler. İn burada ini nafiye. Kıymetli takipçilerimiz, onlar dua etmezler. Min dunihi, Allah'tan başka, illa ancak inasen, kadınlara dua ederler. Ey yani Ma yed'u ma yed'u dua etmezler. Haulâil müşrikûne, o müşrikler dua etmezler. Ve ma ya'budûne ve ibadet etmezler. Min dunillahi, Allah'tan başka, illa ancak evsânen putlara ibadet ederler. Öyle putlar ki semmevha, onları isimlendirdiler o putları. Ha burada evsânen kelimesine raci, ha zamiri. Semmevha bi esmail inâsi, kadın isimleriyle isimlendirmiş oldukları putlara taparlar o müşrikler. O kadın isimleri de hangileridir? Ellati, Lat vel Uzza, Uzza ve Menate ve Menat isimli isimleriyle isimlendirmiş oldukları putlara taparlar. İlla inaseden kasıt bu. Kadın isimlerinden kasıt, kadın isimleriyle adlandırdıkları putlara taparlar buyurdu Allah Teala. Kâle fit teshili, İbnül Cezi Teshil isimli kitabında şöyle dedi. Kânetil Arabu, Araplar idi, tüsemma isimlendiriyor idi. Araplar isimlendiriyor idi. El esname putları ne ile? Bir esmain bir esmai müennesetin ya da bir esmae müennesetin şeklinde okuyabiliriz. Kadın isimleriyle o putları isimlendirirlerdi. Ve in yed'ûne ve onlar dua etmezler. İlla ancak şeytanen meride, asi olan, Allah'a asi olan, itaat etmeyen şeytana ibadet ederler o müşrikler. Ey yani ve ma ya'budûne, o müşrikler ibadet etmezler illa ancak şeytanen mütemerriden, şeytanen şeytana, mütemerriden, mütemerrit asi, isyankar demek. Allah'a itaat etmeyen şeytana ibadet ederler. Belagal ke gayete, asilikte belagal gayete son haddine ulaşmıştır. Fil utuvvi, asilikte, vel fucuri ve günahkarlıkta, günahta son haddine ulaşmış olan şeytana taparlar, ibadet ederler. Ve huve o şeytan iblisu iblistir. Ellezi öyle iblis ki fesaka sapmıştır an emri rabbihi, Rabbinin emrinden sapıtmıştır, uzaklaşmıştır. La'anehu Allah ona lanet etmiş, ona lanet etmiştir. Allahu Allahu Teala Ve kâle, şeytan da şöyle demiştir. Ee, Adem Aleyhisselam'a itaat etmeyince, cennetten kovulunca şöyle dedi. لَاَتَّخِذَنَّ ben edineceğim min ibadike senin kullarından nasiben mefrudan belirli bir kısmını dost edineceğim, onları kendi yoluma çekeceğim dedi. Ey yani la'anehullah ne demek? Eb'adehu Allah, eb'adehu onu uzaklaştırdı. Allahu Allah an rahmetihi rahmetinden fe aksame şeytanu şeytan da Allah'ın rahmetinden uzaklaşınca şöyle yemin etti. Kailen şöyle diyerek le ettehidenne ben edineceğim min ibadike senin kullarından. Ellezine öyle kullar ki eb'atte sen uzaklaştırdın ni beni eb'atteni sen beni uzaklaştırdın min eclihim onlardan dolayı. Yani Adem Aleyhisselam'a itaat etmediği için, Adem Aleyhisselam'dan dolayı cennetten kovulduğu için ben de onları yoldan saptıracağım diye yemin ediyor. لَاَتَّخِذَنَّ edineceğim. Burası araya bir cümle girdi. Min ibadikellezine eb'atteni min eclihim. Kimi edineceğim, dost edineceğim, yoluma çekeceğim? Nasiben bir kısmını. Min ibadikellezine eb'atteni min eclihim. Kendilerinden dolayı beni uzaklaştırdığın, lanetlediğin kişilerden bir kısmını, nasiben bir kısmını kendi yoluma çekeceğim diyor. Ey yani hazzan mukadderan, mefruda hazzan mukadderan demek, ma'lumen. Mukadderan belirlenen, ma'lumen bilinen bir payını, bir kısmını kendi yoluma çekeceğim. Ed'uhum onları çağıracağım. İlâ taati şeytan diyor. Onları bana itaate çağıracağım. Minel keferati kafirlerden vel usati kefara kafir ismi failinin çoğulu vel usati usat da asin kelimesinin asin ismi failinin çoğulu cemisi. Kafirlerden ve asilerden kendime itaate davet edeceğim. Ve fi sahihi Müslim e, Sahih-i Müslim'de hadis kitabında Yekulullahu Teala Allah Teala şöyle buyuruyor li Adem Adem Aleyhisselam'a şöyle buyurur. Yevmel kıyameti kıyamet gününde. Sahih Müslim'de böyle bir rivayet var. Allah Teala Adem'e şöyle der. İb'as İb'as gönder, ba'sen nari ateşin payını gönder der. Feyekulu Adem Aleyhisselam da şöyle bir soru sorar. Ve ma ba'sun nari ve ma nedir ba'sun nari ateşin payı nedir diye sorar Allah-u Teala'ya. Feyekulu Allah-u Teala şöyle der. Min kulli elfin her binden her bin kişiden tis'u mi'etin ve tis'atun ve tis'une her binden dokuz yüz doksan dokuzdur kıymetli takipçilerimiz. Bu çok büyük bir rakam. Kötü yolda, yanlış yolda olan insanların doğru yolda insanlara olan oranını gösteriyor. Yani bir bin kişiden bir kişisi sadece cennetlik, diğerleri cehennemliktir diye bu rivayetten anlamış oluyoruz. Şeytan bu kadar kişiye hakim olacak. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ ve ben onları saptıracağım. Kıymetli takipçilerimiz, İrab isteyenler için şurada kısa bir irab yapalım tefsirden de çok korkmadan. Vele lam burada udille if'al babından fiili muzari edalle yudillu nefsi mütekellim vahde kalıbı udillu. Başındaki lam lam-ı tekit fiili muzarinin başına gelen, sonundaki udillenne buradaki şeddeli nun da fiili muzarinin sonuna bitişen tekit nunu. Ee, ve le, le udillenne burası fiil, fiili muzari e, faili tahtındaki ene, evet faili tahtındaki ene, hüm de bunun mef'ulun bihi. Bakın bir kelime gibi görünüyor ama aslında burada bir cümle. Ben onları saptıracağım. Muhakkak ki ben onları saptıracağım manasını burada veriyoruz. Fiil, fail ve mef'ul komple burada bir araya gelmiş durumda. Ama fiil burada tahtında müstetir. Ene. Ve le umenniyennehum ve ben onlara kuruntular vereceğim. Onlara yalan temennilerde bulunacağım. Udillennehum le usarrifennehum ben onları çevireceğim. An tariqil huda doğru yoldan onları çevireceğim. Ve e'iduhum onlara vaat edeceğim. El ema el emaniyel kâzibete yalan kuruntuları onlara vaat edeceğim. Yalan temennileri ve ulqi atacağım diyor şeytan. Fi kulubihim onların kalplerine, müminlerin, insanların kalplerine atacağım. Neyi? Dulel hayati. Hayat çok uzundur. Hayat bitmeyecekmiş gibi onlara gösteririm diyor şeytan. Ve ella ba'se ve dirilmenin olmayacağını onlara fısıldarım, vaat ederim. Ve la hisabe ve ahiret diye bir şey yoktur, hesap yoktur. Hayatını dilediğin gibi yaşa gibi şeyleri insanlara e, fısıldayacağım ve onları yoldan saptıracağım diyor şeytan. Bu şekilde yemin ediyor. Cennetten kovulunca, Adem Aleyhisselam'dan dolayı cennetten kovulunca bütün Ademoğlunu kendine düşman olarak ediniyor şeytan. Ve le amurannehum, yine udillennehum gibi burada irabı. Ve le amurannehum ve ben onlara emredeceğim. Fele yubettikunne, onlar da kesecekler. Âzânel en'ami, âzân üzünün kelimesinin çoğulu. Âzânel en'ami, hayvanların kulaklarını kesmesini onlara emredeceğim. Ey yani ve le âmurannehum ve ben onlara emredeceğim. Bi takdi'i âzânil en'ami, hayvanların kulaklarını kesmelerini onlara emredeceğim. Kâle Katadetu, Kâle Katade, Katade radıyallahu anh şöyle dedi. Yani burada şu kastediliyor, şunu kastediyor. Teşkîkahe, o kulakların yarılmasını emredeceğim diyor şeytan. Ve ce'lehe, o kulak yarılmasını kılmayı alameten, alamet kılmayı kastediyor. Lil bahirati ve saibeti, Bahira ve Saibe isimli e, hayvanları adamış oldukları, oldukları putlara alamet olsun diye kulaklarını yaracaklar. Bunu yapıyorlardı müşrikler. Kema kânû yef'alûne fil cahiliyeti. Müşriklerin cahiliyede yapmış oldukları gibi. Bunu zaten yapıyorlardı ve şeytanın vaadi de yerine gelmiş oluyor. Bu kişileri kendi yoluna çekmiş oluyor şeytan. Ve le'âmurannehum ve ben yine onlara emredeceğim, fısıldayacağım. Fele yugayyirunne, onlar da değiştirecekler. Halkallahi, Allah'ın yaratılışını. Allah'ın yaratışını değiştirecekler. Eyyani ve le'âmurannehum, ben onlara emredeceğim. Bi tagyyiri halkillahi, Allah'ın fıtratını, yaratışını değiştirmeyi emredeceğim. Ne gibi? Kehsâil abidi, köleleri hadım etmek gibi, vel hayvani ve hayvanları hadım etmek, kısırlaştırmak gibi, vel veşmi ve e, dövme yaptırmak, vücuda değişik şekillerde dövme yaptırarak Allah'ın yaratmış olduğu bedene zarar vererek, sırf insanlara gösteriş olması için ve gayrihi ve buna benzer birçok yanlışı şeytan insanlara ben fısıldayacağım.